Değerli arkadaşlar merhaba, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Değerli arkadaşlar 13 Ekim itibariyle bedelli askerlik yapacak kardeşlerimizin e, gidecekleri tarih ve 13 Ekim tarihi itibariyle bedelli arkadaşlarımızda diğer normal Ağustos Çeldi, Erbaş ve Er olarak yapacak arkadaşlarımızla beraber e, sevkleri olacak. Ve bu arkadaşlarımız da ne yapacaklar? E, askerlik e, hizmetlerini yerine getirecekler. İşte bu videomuzda arkadaşlar siz değerli bedelli askerlik yapacak kardeşlerimize, sevgili dostlarımız neler yapacağız? Hangi aşamalardan geçeceğiz? Bununla ilgili bir... E, kısa öz video hazırladık. E, bunu sizinle paylaşalım. Şimdi sevgili arkadaşlar kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu tıkladığınız için çok teşekkür ederim. Henüz abone olmadıysanız ücretsiz bir şekilde aşağıdan abone butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar 13 Ekim 2022 tarihi itibariyle siz değerli bedelli yapacak arkadaşlarımız e, işlemlerini e, gerçekleştirip askere girecekler. Peki ne yapacağız? Arkadaşlar 3 Ekim itibariyle bedelli askerlik yapacak kardeşlerimiz 3 Ekim itibariyle 3 Ekim 13 Ekim arası sevk evraklarını E-Devlet üzerinden çıkarabilecek. Bildiğiniz üzere pandemi dönemi bittiğinden bu yana askerlik işlemleriyle ilgili Milli Savunma Bakanlığı sevk tarihinden 10 gün öncesi içerisinde sevk evrağımızı Alma kolaylığı bize sağladı. Bunu sağlamasının sebeplerinin birisi o 10 günlük süre içinde sevk evrağımızı alarak bazı arkadaşlarımız, kardeşlerimiz iş ve işlemleri vardır askere gidecek e, zamana kadar. Bunları rahatlıkla halledebilsinler. Mesela bazı arkadaşlarımızın iş yerinden e, askerlik vesilesiyle ayrılma durumları biliyorsunuz iş yerlerine sevk evrağımızı vermeden ayrılışı yapamıyoruz. Bu kolaylığı da sağlamak amacıyla eee Milli Savunma Bakanlığı 10 günlük süre askeri sevkinden 10 gün öncesi e, sevk evrağını alma kolaylığını sağladı. İşte siz bedelli kardeşlerimizle 13 Ekim 2022 tarihinde askere gideceğiniz için yani Ekim celbi bedelli gideceği için 3 Ekim'de 13 Ekim arasında sizlere de sevk evrağını e-devlet üzerinden alma kolaylığını sağladık. Arkadaşlar e-devlet sayfamıza giriyoruz. Orada askerlik işlemleri butonun butonuna tıklayarak orada e, sek evrağı çıkarma bölümünden sek evrağımızı ne yapıyoruz? Çıkarıyoruz ve bu süreç içinde bu süreç içinde değerli arkadaşlar sek evrağımızı çıkardıktan sonra e, işlemlerimizi gerçekleştiriyoruz. Şimdi arkadaşlar eee bu celp e, sek döneminde, bu Celte-Sek döneminde sevke tabi olacak yükümlüler sevk belgelerini sevk tarihinin 10 gün öncesinden itibaren E-Devlet'ten veya askerlik şubelerinden alabileceklerdir diyor. Biraz önce ben size e, bunu ifade ettim. Peki neden burada aynı zamanda askerlik şubesinden alabileceklerdir şeklinde bir ifade var. Sevgili arkadaşlar belki aranızda bir önceki SEVK döneminden hastalığı nedeniyle veya bir mazereti nedeniyle izin almış veya bu SEVK dönemine ertelenmiş arkadaşlar olabilir. Değişik sebeplerden dolayı. Bu arkadaşlarımız işlemlerini ne yapacaklar? Askerlik şubesinden yapacaklar. Ama normal, herhangi bir problemi olmayan ve normal bir şekilde 13 Ekim itibariyle gidecek bedelli arkadaşlarımız E-Devlet üzerinden çıkarabilecekler. Şayet çıkaramazlarsa onlar da asker şubesinden ne yapabilecek? E, bu evraklarını alabilecek değerli arkadaşlar. Peki şimdi gelelim önemli bir e, hususa. Arkadaşlar bazen bize soru sorulmakta. Acaba e, herhangi bir test yaptıracak mıyız? Hani Covid testi yaptıracak mıyız? Arkadaşlar Covid testi kalktı. Yani PCR testi kalktı arkadaşlar. Herhangi bir PCR testi, herhangi bir anket doldurmuyoruz. Dolayısıyla sadece sevk evrağımızı alıyoruz ve sevk evrağımızı almak sevkimizle ilgili e, en önemli e, işlemlerden birisi. Ve arkadaşlar çok önemli bir uyarı. Belirtilen tarihlerde sevkini yaptırmayanlar e, bakaya işlemine tabi olacak. Yani e, 3 Ekim 13 Ekim arası siz sevk evrağınızı diyelim ki almadınız. Öyle değil mi arkadaşlar? Sevk evrağınızı almadınız ee, ve sevk evrağınızı almadığınız için de tabii ki birliğinize ne yapamayacaksınız gidemeyeceksiniz. Siz bakaya durumuna düşmüş olursunuz. Çok önemli hususlardan birisi bedelli askerlik yapacaklarla ilgili çok önemli hususlardan birisi de arkadaşlar bakın yedinci madde Milli Savunma Bakanlığı'nın duyurusundaki yedinci madde sevke tabi olduğu celp ve sevk döneminde sevk evrakını almayanlar ile sevk evrakını aldığı halde tertip edildikleri birliklerine katılmayanlar bakaya işlemine tabi tutulacaklar diyor. Bunlardan yasal mazeret beyan etmeyenler 7179 sayılı asker alma kanununun 9. maddesi gereğince kapsam dışına çıkarılacak yani bedelli askerlik kapsamı dışına çıkarılacak. Bu yükümlülerin yeniden bedelli askerlik hizmetine müracaat hakları olmayacak ve askerlik hizmetlerini erbaş ve er statüsünde yerine getirecekler. Bu madde çok önemli arkadaşlar. Yani sevgili dostlar siz bedelli olarak yapacak olan arkadaşlar sevk evrağınızı almazsanız, birliğinize katılmazsanız o zaman vakaya işlemine tabi tutuluyorsunuz ve 7179 sayılı asker alma kanunu 9. maddesi gereğince de bedelli kapsamı dışına çıkarıyor çıkarılıyorsunuz. Yani bir daha bedelli askerlik yapamıyorsun. Peki askerliği nasıl yapacaksın o zaman? erbaş ve er olarak yapacaksınız. Tabii kimler keyfi olarak bunu yapamaz. Eğer yasal bir mazeretiniz varsa. Bu mazeretler de arkadaşlar e, kanunda açık bir şekilde yer almış. Bu mazeretleri olan arkadaşlarımız, yasal mazeretler olan arkadaşlarımız ne yapabilirler? Erteleyebilirler ve bir sonraki e, cihette bedelli gene bedelli olarak yapabilirler. Ama yasal mazereti olmadan sevk evranı almayan ve askere gitmeyenler er kapsamında, erbaş ve er kapsamında askerliği yapacaklar ve bedelli askerlikleri yanacak. Onun için arkadaşlar yasal bir mazeretiniz varsa askerlik şubelerine müracaat ediyorsunuz ve sevkinizi bir sonraki bedelli sevkine ertelete biliyorsunuz. Keyfi olarak sakın sakın sevgili dostlar ee, askere gitmemezlik yapmayalım. Bu çok önemli bir husus. Sevgili arkadaşlar şimdi askere giderken siz bedelli kardeşlerimiz siz bedelli kardeşlerimiz ne yapacaksınız sevgili dostlar? Ee, bulunduğunuz ikamet ettiğiniz adresle birliğiniz arası e, size devlet PTT yoluyla yol ve iaşe bedeli verecek. Siz 3 Ekim 13 Ekim tarihleri arasında sevk evrağınızı aldıktan sonra PTT şubelerine giderek oradan size tahsis edilen yol ve iaşe bedelini ne yapabileceksiniz? alabileceksiniz. Bu yol ve iaşe bedeli sek evrağınızda da zaten yazıyor olacak. Siz sek evrağınızı çıkardıktan sonra orada yol ve iaşe bedelini göreceksiniz ve Petite şubelerine giderek Petite şubelerinden kimlik kartınızı, kimlik belgenizi vererek onu çekebileceksiniz. Diyelim ki e, yatmamış olabilir. Siz e, 13 Ekim tarihi itibariyle de yatmamış askere gittiniz. Askerde birliğinizin içinde sevgili arkadaşlar e, PTT şubeleri olacak. Her gün oraya sivil memurlar gelmekte. E, o PTT şubelerine e, komutanınızdan müsaade alarak gidersiniz ve o PTT şubesinden de e, paranızı alabilirsiniz. Peki bir soru hocam dönüşte de devlet yol ve iaşe bedeli veriyor mu? Hayır böyle bir şey yok sevgili arkadaşlar. Dönüşte yol ve iaşe bedeli vermiyor. Ve bu yol ve iaşe bedelini tüm askerlerimize, askere giden tüm hükümlere veriyor. Yani ister bedelli olsun, ister bedelsiz olsun, normal olsun hepsi alıyor. Yani yedek subay, az subay adayı da, erbaş er adayı da bedelli de. Bunların hepsi giderken askere devletimiz onlara petite PTT kanalıyla yol ve iaşe bedeli veriyor. Değerli dostlar. Şimdi sevgili e, dostlar, e, sevk evrağımızı Aldıktan sonra tabi bu bedel e, bu e, miktarı alıyoruz yol ve yaşa bedelini alıyoruz ve sonra sevgili arkadaşlar ihtiyacımız olan eşyalarımızı e, lazım olacak eşyalarımızı e, alıp e, bavulumuzu toplayıp 13 Ekim itibariyle yola çıkıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar 3 Ekim 13 Ekim tarihinde herhangi bir günde sevk evramızı alsak da o gün için gitmiyoruz. Gidiş tarihimiz ne zaman? 13 Ekim çünkü seyf tarihi o 13 Ekim. Peki e, ne kadar süreçte gideceğiz? Yani bir yol izni veriyor mu devletimiz? Tabii ki sevgili arkadaşlar eğer gideceğiniz yer 800 kilometreye kadar bir mesafe ise birliğinizle ikametgah adresiniz 800 kilometreye kadar bir e, mesafe ise bir gün size yol verecek. Yani 13 Ekim'de yola çıktık 14 Ekim'de siz yoldasınız yol izniniz 14 Ekim. 15 Ekim günü e, birliğinize teslim oluyorsunuz. En geç 17'ye kadar teslim olalım. Ha Bir aksilik olursa e, o gün içinde muhakkak teslim olalım. Eğer arkadaşlar 800 kilometrenin üstüyse ise gideceğimiz mesafe yani ikametki adresimizle birliğimiz arasındaki mesafe 800 kilometrenin üstüyse o zaman e, iki gün yol iznimiz var. Yani 14 ve 15 Ekim bizim yol iznimiz. 13'ünde yola çıktık. 16 Ekim'de muhakkak birliğimizde olalım. Ee, bu konuda endişe eden arkadaşlarımız varsa sıkıntılı bir durum yok. Arkadaşlar sevk evrağımızda zaten son katılış tarihi yazacak. Yani sevk evrağını çıkardığında orada son katılış tarihi var. Birlik son katılış tarihi var. Ona uyacaksınız. Yani son katılış tarihi hangisi ise 15 demişse 15, 16 demişse 16 hangisi ise o tarihte siz ne yapacaksınız? birliğimizde? Olacaksınız arkadaşlar. Şimdi sevgili arkadaşlar bu şekilde özetleyeceğimiz şekilde ne yapıyoruz? işlemlerimizi görüyoruz. Şimdi sevgili arkadaşlar videonun sonuna Milli Savunma Bakanlığı'nın sizler için düzenlemiş olduğu bir video var. Onu da ben ekleyeceğim. Onu da izlerseniz iyi olacaktır. Orada da bazı ayrıntılar var. Onları da sizlerin nazarına sunmuş olacağız. Evet sevgili arkadaşlar kısaca bedelli yapacak kardeşlerimizin e, neler yapacağını yönelik e, birkaç hususu, önemli hususu belirttik. Tekrar vurgulamak gerekirse arkadaşlar muhakkak arkadaşlar e, sevk evrağımızı çıkarıyoruz ve sevk edildiğimiz birliğe ne yapıyoruz? Katılıyoruz. Eğer arkadaşlar e, herhangi bir yasal mazeretiniz olmadan SEVK evrağımızı almadıysak birliğimize katılmadıysak bakaya durumuna düşüyoruz. Bakın bu yedinci madde çok önemli. 7179 sayılı asker alma kanununun dokuzuncu maddesi gelince belirli kapsamı dışına çıkarılıyoruz ve erbaş ve er statüsünde askerliğimizi yapıyoruz. Dolayısıyla muhakkak SEVK evrağımızı çıkaralım ve birliğimize muhakkak katılalım arkadaşlar. Yoksa bakaya oluruz ve erbaş ve er olarak Askerliğimizi yaparız. Bu çok önemli bir husus. Buna dikkat etmenizi istiyorum. Ama yasal bir mazeretiniz varsa herhangi bir sıkıntı yok. Gene bedelli olarak yapabilirsiniz. Ama bir sonraki cadde sizi ne yapacak? Milli Savunma Bakanlığı gönderecek. Dolayısıyla arkadaşlar yasal mazereti olanlar yasal mazeretlerini e, askerlik şubelerine bildirerek belgeleriyle bildirerek e, ne yapabilirler? Bedelli sevkini elfelebilirsiniz. Eğer mazeretiniz yoksa, yasal bir mazeretiniz. O zaman muhakkak sevk evrağını çıkarıyorsunuz ve askeri birliğinize gidiyorsunuz. Yaklaşık bir aylık süre, 28 gün civarı, 26 ile 28 gün civarı bir askerliğimizi yapıyoruz bedelli olarak. E, yasal izinlerimiz de var orada arkadaşlar ve birliğiniz sizi terhis ediyor böylelikle askerlik e, işkeminiz, e, vazifeniz, göreviniz tamamlanmış oluyor. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu tıkladığınız için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yayınımızın sonuna geldik. Ücretsiz olarak abone olabilirsiniz kanalımıza ve arkadaşlar aynı zamanda aynı zamanda çevrenizle de paylaşırsanız kanalımı sevinirim. Kanalımızda hem eğitim, kültür, sanata dair e, yayınlarımız olmakla birlikte lise, ortaokul ve üniversiteye hazırlanan kardeşlerimiz için de yayınlarımız var. Çevrenizdeki bu arkadaşlara, kardeşlerimize de kanalımızı duyurmanızı isteriz. Hepinize sevgiler sunuyorum, hayırlı tezkereler diliyorum. Kanalımıza tekrar abone olduğunuz için teşekkürlerimi ifade ediyorum. Hayırlısıyla sağ ve selamet bir şekilde birliğimize katılın ve sağ ve selamet şekilde birliğinizden yuvanıza dönün ufak bir ayrıntı. E, sek evranı arkadaşlar askerlik şubelerinden alacakların yol mesafesi şube ile birlik arası olarak hesaplanacak. Askerlik sek evranı ikametgah adresinde evinden alan e, veya e-devletten kendisi alanların e, mesafesi ise e, ikametgah adresi ile birliği arası olacak. Bu ayrıntıyı da size söylemek istiyorum. Evet, hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Arkadaşlar görüşmek dileğiyle. Askerlik görevini yerine getirecek değerli gençlerimiz. Bu video sizlere askerlik yükümlülüğünüzü yerine getirmek üzere tertip edildiğiniz eğitim merkezine katılıncaya kadar dikkat etmeniz gereken hususlar hakkında genel bilgiler vermek üzere hazırlanmıştır. Eğitim merkezine katılmak üzere yola çıkarken daha önce E-Devlet üzerinden veya Askerlik Şubesi Başkanlığından aldığınız sevk evrakını yanınızda bulundurunuz. Ayrıca kimlik kartı, varsa sürücü belgesi ve mesleki yeterlilik belgenizi beraberinizde götürmeyi unutmayınız. Sevk evrakını unuttuğunuz veya kaybettiğiniz takdirde e-devlet üzerinden veya bulunduğunuz yerdeki en yakın askerlik şubesine müracaat ederek sevk evrakını yeniden almanız gerekmektedir. Sevk tarihinden itibaren hukuken asker kişi olduğunuzu unutmayınız. Bu nedenle asker uğurlama törenleri konusunda yapılan tebligatın dışında hareket etmenizin suç teşkil edebileceğini biliniz. Gideceğiniz eğitim merkezi ve sınıfınız, yoklama sırasında tespit edilen mezuniyet bölümü, diploma notu, yabancı dil notu, istek, akademisyenlik durumu, sağlık durumu, ehliyeti, arşiv araştırma sonucu ve benzeri niteliklerinizle silahlı kuvvetlerin ihtiyacı dikkate alınarak, bakanlığın farklı birimlerinden oluşturulan sınıflandırma kurulu huzurunda, dışarıdan müdahaleye kapalı bilgisayar yazılımıyla şifreli, kodlu kayıtlarla tespit edilmiştir. Bu konuda yapılan ve yapılacak olan söylentilere inanmayınız. Eğitim birliğinize kabul ve toplanma merkezi vasıtasıyla gideceksiniz. Askerlik Şubesi Başkanlığınca verilen talimata göre hareket ediniz. Sevk işlemlerinizin yapılmasını müteakip, yol ücreti ve yiyecek bedeli adınıza PTT'ye yatırılacaktır. PTT kartınızı aktif hale getirmenizi müteakip adınıza yatırılan parayı PTT Matik'ten veya nüfus cüzdanınızla PTT'den alabilirsiniz. Muhtaç durumda olan eş çocuklarınızla anne ve babanıza askerlik hizmetiniz sırasında yardım edilmesi mümkündür. Eş çocuklarınızla anne ve babanızın bu imkandan faydalanabilmesi için ikamet ettiği il veya ilçedeki aile ve sosyal politikalar il ilçe müdürlükleriyle valilik, kaymakamlık veya belediye başkanlıklarına müracaatları gerekmektedir eş ve çocuklarınızın bu haklardan yararlanabilmesi için resmi nikah şartı bulunmaktadır. Eğitim merkezine seyahat esnasında kaza, hırsızlık, gaz ve benzeri bir durumla karşılaşmanız halinde en yakın polis, jandarma, merkez komutanlığına müracaat ederek veya telefonla arayarak durumunuzu bildiriniz. Seyahat esnasında veya eğitim merkezinin bulunduğu il veya ilçede katılacağınız birlikte tanıdığı subay ve alt subaylar olduğunu söyleyerek size farklı uygulamalar yaptırabileceğini, istediğiniz bölüye yerleştirilebileceğini ve benzeri hususları söyleyerek sizden menfaat elde etmeye çalışacak kişiler olabilir. Bu tür girişimlerde bulunacak kişilere karşı dikkatli olunuz ve söylediklerine asla inanmayınız. temel eğitimi mütakip, dağıtım olacağınız birlikler, kuvvet komutanlıkları, jandarma genel komutanlığı ve sahil güvenlik komutanlığınca bilgisayar ortamında belirlenmekte ve kimseye bu konuda ayrıcalık tanınmamaktadır. Sizi istediğiniz yere tertip ettirebileceğini söyleyen kişilere asla itibar etmeyiniz. Eğitim merkezinin bulunduğu il veya ilçedeki otobüs terminali, tren garı, hava ve deniz limanları ve benzeri yerlerde merkez komutanlıklarının ve eğitim merkezi komutanlıklarının irtibat personeli bulunmaktadır. Mutlaka bu personelle temas kurunuz ve mümkün olduğunca sizi birliklere götürecek askeri araçlardan istifade ediniz. Askeri araçlardan istifade etmemeniz durumunda öncelikli olarak belediye otobüsü veya dolmuş gibi toplu taşıma vasıtalarından istifade ediniz sevk edildiğiniz eğitim merkezi, cumartesi, pazar ve tatil günleri de çalışmaktadır. Bu nedenle eğitim merkezine katılmanız gereken gün, saat 14'e kadar katılış yapmanız, kayıt kabul işlemlerinizi daha da kolaylaştıracaktır. Sevk edildiğiniz birliğe verilen yol süresi içinde katılmamanız halinde hakkınızda 7179 sayılı asker alma kanunun 24. maddesi gereğince cezai işlem uygulanacağını biliniz. Kışlaya gelirken yanınızda taşınabilir veri depolama ortamı olarak akıllı cep telefonu, fotoğraf makinesi, teyp, radyo, tablet, bilgisayar, dizüstü bilgisayar, CD, taşınabilir bellek ve benzerleriyle kesici delici alet, yiyecek, içecek gibi maddeleri getirmeyiniz tedavi amacıyla sürekli kullandığınız ilaçları yanınızda getirebilir ve doktor nezaretinde kullanabilirsiniz. Bu maksatla getireceğiniz ilaçları kışlaya girişte teslim ediniz. Sorunlarınıza daha kolay çözüm bulunabilmesi maksadıyla kayıt kabul esnasında varsa özel, sağlık ve benzeri sorunlarınızı çekinmeden görevli personele anlatınız. Kışlaya ayak bastığınız andan itibaren her türlü ihtiyacınız birlik komutanlıkları tarafından karşılanacaktır. Bu nedenle özellikle internet üzerinden askerler için satılan bir takım malzemeleri de almayınız ve yanınızda haçlık olarak yüksek miktarda nakit para bulundurduğunuz. Berber ihtiyacınız kışla da ücretsiz olarak karşılanmaktadır. Kayıt kabul esnasında bot, çorap, havlu, terlik, diş macunu, diş fırçası, eldiven, pijama, eşofman ve benzeri istikaklarınız devlet tarafından karşılanacaktır. Günlük gereksinimleriniz olarak tıraş malzemesi, bot boyası, temizlik malzemesi, kalem ve benzeri malzemeleri kışla kantinlerinden piyasadan daha uygun fiyata alabilirsiniz. Bu kutsal vatan görevinin hayırlı ve uğurlu olmasını temenni eder, hayırlı tezkereler dileriz.